Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight Shades videosuyla karşınızdayım. Uzun bir uzun, uzun bir zaman sonra Shadow Fight Shades videosuyla beraberim. Bugün biliyorsunuz ki en son işte ben oyunu bitirdim. Fakat işte sizden sizlerden gördüm ve yeni yani yeni şeyi gördüm. Bugün bir nokta bir nokta sıfır versiyonuna gelen çizgi romanlar. Bunları videoda okumadım. Dedim okumayayım. Sonra işte yaparız bir şeyler diye. İşte bunun bunu bunu okuduğum videosunu e, e, yapacağım, gölge tiyatrosunu. Bugün şu etkinliğin ilk yani kardaki yollar kısmını bitiriyor. Sizlerle beraber deniyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight Shades videosu için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekipmanlarımı göstermek istiyorum. Ve belki düşürebilirim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Yani oyunda. Bu ekipmanlar bunlar, e, değişmiyor. Yani bunlar şu anda mesela nadir veya sıra dışı halinde böyle gözüküyor. Gözüküyor. Yani böyle mesela bak. Böyle şöyle birleştiğim mesela kask gördüğünüz gibi ve değişmedi, sadece mavi oldu. Neyse bugün sizlerle birlikte ilk şeyi deniyor, bitiriyor. E, ve sizlerle beraber devam olacağız bu etkinlikte. Daha fazla daha fazla e, Shadow Fight Shades videosu için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. En son yayında bayağı bir oynamıştık. Bayağı bir hafta da olmuştu. Bir yıl olmadı ama. En son ne zaman yaptım onu da hatırlamıyorum ben. Mesela. Çuplups! İşte bu, vazgeçme, bundan canını yakmak istemiyorum. Kanada ile oynuyoruz. Tabi etkinlik olduğu için. Ve bu da şey en sevdiğim işte Wasp'ın dördüncü düellolar kısmındaki müzik. Bunu mesela kendimi set edit gibi yapmıştım bu müzikle. Şu an sesini kıstım siz duymayın diye. Bu arada ikinci sahne hali. Şöyle bir atış, ateşli silah attığımızda zaten adamlar G G. Bugün sizlerle birlikte o yüzden bu etkinliği bitireceğim. Dedim ki bari upgrade falan yapayım. Bugün yani biraz zorlanacağız yani biraz zorlanacağız, bakalım nasıl olacak bu. Bu etkinliğin ilk bölümünü bitiriyor olacağız. Daha bir de iki üç tane bölümü var. Her yer yani üç tane bölüm var. Bugün bir hepsini bitirmeye bitireceğim. Elimden geldiğince. Anda ateşlemeyi alalım. Yani bayağıdır oynamayı oynamadım. Bu arada arkadaşlar sizlere söylemek istiyorum. Eğer yani yüzümü merak edenler olacaksa onun videosunu çekeyim. Yani facecam isteyenler olacaksa yüz e, facecam videosu atayım. Yani facecam videosu dediğim mesela bir oyun oynuyor, oynayarak facecam'li gözüksün, yani facecam'im gözüksün. Bu arada bu videoyu acil çekmem lazım çünkü kısa saat on iki, on iki buçuk. Ben hızlıca bu videoyu yetiştirmem lazım. Sonra zaten Yani açmak için bunları arkadaşlar birinci sahnenin üçüncü bölümü yani hayaleti yendikten sonra açılıyor. Oyunu silmiştim. O yüzden e, şeylerde yani ilerleme kademede hikayede e, birinci sahneye düşmüşüm. Doğal olarak zaten ikinci sahneyi de bitireceğim kolayca. Üçüncü sahneyi tekrardan geçeceğim. Yani artık ezbere biliyorum. Biliyorum. Evet, şimdi size enerjiyi de burada ayarladım. Evet, parasını da ayarladım. Bunda konuşmuyor bu. Ana. Ne bileydim, Kanye de konuşmuyormuş. yedi bin iki yüz seksen yedi canım var. Bir de bunun zor hali var. on günlük etkinlik. Hadi bakalım. Ben işte on dört saat kaldı sanmışım. sekiz gün olduğunu sanmamışım. Neyse. iki gün geçmiş aradan ve ben bu videoyu çekiyorum. Ben daha yeni çekiyorum. Kıyafetlerine ağaç sembolü ta- takan bu tuhaf insanlar da kim? Oldukça kötü ve saldırgan görünüyorlar. Onlarla konuşmayı denediğimde ise ejderhayı bulacaklarını ve çaldığı şeyleri geri alacaklarını söyleyip durdular. Ryuji neye çal niye çaldı ve neden? Kaplumbağa deden. Her neden diye şimdi kaplumbağa dede, dedem esprisini yapmasam olmaz. Mesela çizgi filmlerle de neden diyor, kaplumbağa deden diyorum. <laughs> Ama olsun ama olsun. Güzel. Güzel oldu. Evet. İkinci sahneden başlıyor bu etkinlik. Yani ikinci sahne. Zaten tarikatçılar ikinci sahnede çıkıyor karşımıza. O yüzden anladınız yani beni. Yırtma zamanı. On hilesiz üçüncü sahneye kadar birinci kişiyi yendim, Yonko'ydu. Takılı kaldım, orada yenildim. Ama ya çok zordu. Ha, boss. Boss gerçekten aşırı zordu. Yani illa destansı ekipmanla oynatacaklardı sizi ya. Hani o kıvamdaydı. Hop. Tamam, boss'a geldik. Ryuji'ye geldik bugün. Bayağı biraz uzun olacak. Bayağı uzun uzun bir video. Yani Ryuji bu kadar zor olmaz. Şu zor olmaz. Ryuji zaten Shadow Fight ikideki Dragon. Benziyor diyorsun. Benziyor benziyor da o zaten Dragon işte abi. Aa, mistik paralı asker. Lan sen nereden çıktın? Ana, üçüncü sahne adamı geldi. Evet, boss'a geldik. Aa, sese bak. Ryuji. Shadow Fight iki Dragon karakteri Kenneth versus Ryuji. üç yüz altmış, üç yüz elli dokuz. Aa, Kanede merhaba. Seni görmek güzel. O çılgınlar sana zarar vermedi değil mi? Merhaba Ryuji. Seni bulmak için zarar vermesi gereken benim.
Aa, oraya geçtim. Hermit'in görünmezlik tılsımı çaldığımı düşünüyorlar. Ha ha. Tek yaptığım onu saklamaktı. Onlar dövüşebilmek için beni bulma, bula, bulmalarını istedim. Öyle seni aptal. Ne olursa olsun artık kimse sen seni bulmaya gelmeyecek. Eve git. Olmaz. Bunun için çok emek harcadım ve sen her şeyi mahvettin. Eve sadece benimle iyi bir dövüş yaparsan giderim. Gel bakayım. O bana bir, bir koyacağım şimdi sana. Al. Al, bunu beklemiyordun değil mi? İyi bir dövüş istedim. Dayak değil. Üf, acıdı. Hak ettiğini aldın. Şimdi bunu tekrar yapmak önce yapmaktan önce eve git. Pekala pekala, bana vurma. Yolu hatırlıyorum. Bir dakika bekle. Kenji'nin nerede olduğunu bilmiyor musun değil mi? Aha. O o ilk, o ilk karşılaştığımız kişi. He? Aa evet, aslında o, onu kısa bir süre önce gördüm. Bu haydutlar insanlar başına bela olduğu dağlarda bir kasaba var. Ve Kenji bu meseleyle ilgileneceğini söylemişti. Umarım kaybolmamıştır. Onun nasıl biri olduğunu biliyorsun. Ulan ki o Kenji'yi ben bulacağım oğlum. O Kenji'yi ben bulacağım. Sen merak etme Dragon. O, o, aha Kenji. Seni de büyük annenin davetisini aldın mı? Ben onu görmedim bu arada. Bir şey okuyacağım. Anladım ama buraya öylece bırakıp gidemem. Demem. Haydutlar bu kasabanın halkına dirlik yüzü göstermiyor. Hiç değişmedin değil mi? Hala. Hala. Hatırladığım kadar iyiliksever olman beni mutlu etti. Biraz uçarı olsan da pekala yardım edeceğim. Planın var mı? Evet, haydutların gizli sığınan yerini biliyorum. Bu nasıl tip oğlum? Çok değişmişsin. Sen dikkatlerini başka bir tarafa çekebilirsen ben de ele başı Holly'e saldırıp onun icabına bakar bilirim. O sinsi kadın hak ettiği bulmalı. Evet, teklif var. Almayacağım hocam, almayacağım, geç. Evet, ödüllerimizi toplayalım. Evet. Ne diyor? Kenji insanlara yardım etmek istiyor. Ve yalnız halledebilir ama geç oluyor. Ve bu da ikinci, üçüncü bölüme, bir de üçüncü bölümü oynayacağız. Sonra da yavaştan videoyu sonlandıracağız. Umarım güzel bir video olur sizin için. Zor halleriyle oynayayım mı? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani artık bu videoyu da bu videoyu da atıp aha başka bir aa buz hali buranın. Haydut. Ha şimdi de şey üçüncü sahne adamlarıyla kapışıyoruz. Hadi bakalım. Yatma zamanı. Kanade ile oynuyoruz. Çizgi romanını okuduğum videosu da yapacağım bu arada. Umarım güzel olur. Güzel bir video olur sizin için. Artık yani ben de şey yani etkinliğe başladığımda dedirtmem. Bir de Kennedy'le oynuyoruz ha, güzel oldu o Kennedy. Kanade ile. İşte nasıl Kennedy'le okuyorum. Kennedy diye okuyorum. Kanade diyeyim. Kanade işte. Zehirli dokunuş aldım. Tabii ki.
Arada bir müzik değişiyor. Şimdi fark ettim abi orada. Nedense. Allah'a. Gel bakalım. Bak gel, bu hikayeye girdim fark etmedim, yetmiş sekiz saniye olmuş. Bizim hayatta kalma tarzı saniyemiz. altmıştı normalde, burada altmış. Ama şimdi şey. Tek atmak olmuyor ama bu işleri. Yapacak bir şey yok hocam. Yapacak bir şey yok. Neyse dördüncü adamı da geçelim. Çık buradan. Dördüncü elemanı da yendik ve beşe geldik. Of var ya. Etkinlik gelmiş, güzel olmuş. Çizgi romanları okuyacağım bir de bir sonraki bölümde. Onu da yapabilirsem pazar atacağım. Ben sık sık video atıyorum. Biliyorsunuz artık. Hadi bakalım. dört yüz K canlara ulaştılar. Acaba etkinliğin sonunda ne olacak? Ben merak ediyorum. Ama zor halleriyle kapışırız bence. Zaten son üçüncü bölüm bir de var. O da son herhalde etkinliğin. Sonra da zor halleri geliyor. Neyse bugün bu etkinliği bitireceğiz. Cezalandırıcı altıda geldi bu sefer. Normalde beşte gelirdi mitik tarzı adamlar. Bu arada iki K iki K da daha düşük vurmuşum ama dört, adamın dört yüz otuz canı var, dört yüz yirmi sekiz vurmuşum, adam öldü. İki vuruş kalmış. Yani bir vuruş daha vursaydım ölecekti. Neyse kan Kanede ile devam. Kanede mızrak kullanıyor, ben <laughs> elimdeki silaha bak ya. Kanede'nin kullandığı silah versus benim kullandığım silah. Neyse devam abi, devam. Dört, silahsız kazanamazsın, teslim ol. Güzel. Evet, saldırılamaz alacağım. Saldırılamaz. Şimdi bir kritik vursa bana adam, tam düşmem yere. Yapıştırırım ağzının üstüne. Ve elle daha hasar düştü. Yani daha az hasar yiyeceğiz. Bu da güzel oluyor. Ben bunu mesela işe yaramaz sanıyordum eskiden. Almıyordum. Ama işe yararmış. Bilmiyordum ki o zamanlar. Neyse karşımıza kim çıkacak acaba? Kenji mi çıkacak yoksa farklı mı? Kenji'ye de yardım ettiğimiz için Kenji çıkmaz diye düşünüyorum. yirmi dakikalık da Shadows videosu artık hadi. Of. Evet, son boss'a geldik. Bakalım boss kimmiş? Yanma, yanma, yanma.
Kim? Bu ne lan? Holly. Aa, Holly'den bahsediyordu. Bu ne lan? Video'nun Video'nun diğer hali. <laughs> Bu ne oğlum? Bir de bu kan biz kanetle. Aha kız kız V S'si. Lan video bu oğlum. Tipe bak. Demek bölgemize izinsiz gelen küçük kız sensin. Hadi be. Çok düzgün ve temiz görünüyorsun. Nereden geldin kız? Ne istiyorsun? Pardon ama sen kimsin? Kuzenim bir çetenin icabına bakarken ben de ben de dikkatlerini başka bir tarafa çekiyorum. Oğlum bu video lan. Dikkatlerini başka bir tarafa çekmek mi? Zaten bütün çeteyi alaşağı etti küçük kız. Benim adım Holly. Buranın sorumlusu benim. Ve bana sa- saldıran olmadı. Bize senden başka kimse saldırmadı. Madem buraya yanlışlıkla geldin, neden bize katılmıyorsun? Ya da acaba bizi ya- yalnız mı bıraksan? Üzgünüm ama bunu yapamam. Şimdi gidersem kuzenim yılbaşında evde olmayacak. Ne yılbaşının bununla alakası var? Neyse dövüş oğlum. Tık! İşte bu, tüm gücümle dövüşmem gerekecek. Kanede, Kanede kim bu kadın? Neden herkes bağlı? Bunların hepsi haydut ve bu da Holly. Konuştuğumuz gibi dikkatlerini başka bir tarafa çektim. Ve sonra ilerledim. Sen neredeydin? İlerledim mi? Gizli bir harita ku- kullanarak yeraltı mezarlarından ve kanalizasyonlardan gizlice sızıyordum. Biraz kaybolmuş olabilirim. Hayır, bu hiç bana da göre değil. En azından evin yolunu hatırlıyorsun diye, diye umuyorum. Burada gizli bulduğum bu kılıçları büyük anneme götür. Söylesene, Leopar amcayı gördün mü? O kim oğlum? Tabii ki de gördüm. Ben buraya gelirken o ağacı dağda bir yere gidiyordu. Gergin görünüyordu. Ürpertici bir kadından kaçtığını ve o sırada takip edildiğini söylemişti. Umarım yalnızca haydutlardır ve onu yakında eve götürebilirim. Yılbaşı gelmek üzere. Oğlum kadın yılbaşının bununla ne alakası var deyince zor. Brr, hava buz gibi. Kim buraya kendi isteğiyle gelir ki? Yine de Leopar amcayı buraya gelmesinin sebebi bu olsa gerek. Biri gerçekten onun peşindeyse. Aha birini gördüm. Merhaba, şeyi gördünüz mü? Ne? Neden silah çekiyorsunuz? Nasıl bir silah o? Öyle. Oğlum ne oluyor lan? Dağlar soğuk ve ıssız. Bu da kim? Leopar amca ne yaptı? Dur öğrenmek, öğrenmemiz lazım hızlıca. Neyse. Çok garip olaylar dönüyor. on beş dakikada oldu video. Alın size yirmi dakikalık on beş dakikalık bir Shades videosu. Hadi hadi hayırlısıyla umarım atarım artık kanala. Hadi yine Shades videosu attım. Oğlum bu ne lan? Oha! Bunlar ilk defa karşımıza çıktı. Ana bunlar ne lan? Şeye bak. Arenaya bak, çok iyi. Çok güzel görünüyor. Oğlum Titan'ın oradaki adamlar geldi lan. Spoiler olmasın bu. Bak bir daha geldi bu. Spoiler olmasın bu hocam. Bunlar geldi. Hocam. Ne oluyor lan?
Var ya çok garip şeyler oldu. Acaba karşımıza son gelecek kişi kim? Evet. Aha bu geldi. Bu zaten vardı üçüncü sahnede. Oğlum o neydi lan? İki defa o geldi bir de. Kaplan gücü. Hadi hayırlısıyla kim gelecek bakalım karşımıza bu sefer. Ondan sonra da yavaştan videoyu sonlandıracağım. Daha videoyu atmam lazım kanala. Evet. Gel bakalım. Hoppa. Güzel. Abi var ya çok değişik şeyler oluyor. Evet devam. Hadi bakalım. Oğlum bu niye burada sürekli böyle gibi paralı asker? Paralı asker değil de bu. Şey yani. Oradaki unuttum ismini. Neyse devam. Evet arkadaşlar bugün de on yedi on sekiz dakikalık bir şerif videosu yaptım. Yani kıymetimi bilin. Hadi akşam altıya da geldik. Acaba gelecek olan kim? <laughs> Tekmeyi vuramayacak. Vuramadı, gelen pişman etkisi. Yırtma zamanı. Bakalım karşımıza Luigi geldi. Holly geldi. Holly oğlum Widow'du lan. Adam kız var ya Widow'du. Holly diye ismini değiştirmiş, tipi de değişmiş. O bence Widow. Siz yorumlara yazarsınız zaten. Onun karşımıza Widow çıktı. Ve bu da şeydi işte, unuttum ismini. Neyse, yaşam arzusu. Ama biz kaybetmeyeceğiz ki. <laughs> Boşuna mı? Boşuna attım ama olsun olsun olsun. Güçlü olmak istemiyorum daha fazla. Bakalım boss kim olacak? Gelecek olan boss. Leopar amca ise kalbim inecek ha. Acaba Leopar amcayla mı kapışacağız? O kimse artık. Leopar amcam da kim olduğunu yorumlara yazarsınız. İlk defa etkinliği bitiriyorum zaten. Aynen on sekiz on dokuz dakikalık video. Dördüncü sahne geldiğinde zaten ana hikaye devam edeceğim. Biliyorsun. Onun için de diyorum ki ya Tabya. Aha bu da Tabya hali bunun. Haha. Bu ne lan? Bu karnından öldü. Bu neydi oğlum? Bu garipti. Neyse. Kim? Heh, meditasyon hiç gelmediği için meditasyon önce. Böyle kısa süren meditasyon. Oğlum o neydi lan? Tabya paralı asker. Kendini yaşam arzusunda buldu. Garip. Neyse. Tam gaz devam edelim hadi. Evet, kimle kapışıyoruz?
Flores mu? Bu ne oğlum? Silahlı abimiz. Çok değişik birisi. Floros. Floros. Bu kim oğlum? Çok garip lan bu. Oha! yedi yüz altmış canı var. Merhaba. Lütfen amcamı rahat bırakır mısın? Evde herkes onu bekliyor. Sence bu soğukta dağda birini kovalamak hoşuna mı gidiyor? Ama iş iştir. Bakımsız ve ka- kabarık saçlı amcan çok para eder. Ama o ne yaptı? Kötü bir şey yapmadı ki. Neyse bulaştığını bilmiyorum. Kızım ama leopar kim besleyen çok güçlü insanlar var. O yüzden darılmak, gücenmek yok. Ama amcan küçük aile partimize gelmeyecek. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. Olağanüstü önlem vardı. Aa, Irbis geldi. Kaneit teşekkür ederim. Buraya nasıl geldin? Oğlum bu Irbis lan. Merhaba amca, seni burada bulacağım Kenji söyledi. Büyük annem seni bulmamı istedi. Yılbaşı yaklaşıyor ve bütün aileyi bir araya toplamak istiyoruz. Evi çok özledim. Hepinizi çok özledim. O kadının büyüsünden bir anlığına kurtuldum ve kaçtım. Ama o cadı Dul peşimi bırakmayacaktı. Dul mu? Alın videodu lan o. Ona niye Holiday diyorlar lan? Birinin kaçabileceği kabul etmiyor. Ayrıca bu paralı askerleri köyümüze geri götürmem değil mi? Onun sarayına böyle bir görmemiştim. Birini görmemiştim. Bir de çok ürkütücüler. Ama onlar büyük anne Sakura için bir hediye aldım bak. Bu gözlük karanlıkta görmeyi sağlar. Herhalde çelik Sakura seti buradan geliyor. Büyük annem onu çok sevecek. Geç saatlere kadar tapınakta kalmayı seviyor. Hala mı? Haha, tıpkı çocukluğum olduğu gibi. Hadi acele edelim. Büyük annemin ramenin kokusu. O şimdiden alıyor. Ramenin mi? O ne oğlum? Ramenin ne? Aa, Nunchak geldi. Aha, Sakura nene. Bu aptalları bir araya topladığın için teşekkürler Kanede. Hey! Ne akıllılar mı? Biri tarikatçılığı soydu. Diğeri av kapısız tek bir odada kayboluyor biliyor. Üçüncüsü de bir cadıya aşık oldu. Kanede güvenebileceğim tek kişi. Aa pekala, hepiniz olduğu gibi seviyorum. Siz ailesiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi yılbaşı ailece kutlayalım. Sizi seviyorum sevgili çocuklarım, torunlarım, torunlarım, çocukları, yeğenlerim ve diğer herkes. yüz sekiz yıl hep ilgileniyorum. Bir yangın, bir sel, bir heyelan. Hatta küçük heykellerimizi savaş oyunu oynama alışkanlığınızı atlattık. Aa Ryuji, büyük anne, o ciddi bir koleksiyon oyunuydu. Ama zamanı geldi. Ben de dinlenmeyi hak ediyorum. Siz de öyle değil mi? O yüzden bugün seyahate çıkıyorum. Uslu durun. Puf. Ne o da neydi böyle? Öyle nereye gitti? Arkadaşlar küçük bir böldük, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne? O da neydi? O neydi öyle? Nereye gitti? Duymadınız mı? Az önce seyahate çıkacağını söyledi. Tabii ki biraz eğlenmek için. Aha görseler. Aa Ryuji'ye bak. Irbis. Ne oluyor lan? Oha. Şogun mu lan bu? Kimdi o? İkinci bölüm açılmadı daha.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoluktan bu kadar benden. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız bir like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, evet ikinci bölüm, yani burası açıldıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Yani ikinci bölümü açılana kadar buradan kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bugünlük benden bu kadar, dediğim gibi izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız bir like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Shadow Fight Shadows etkinlik veya başka bir videoda kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.